Hepinize yeni videodan daha merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Party M S deneyeceğiz. Ee, oyunda Party M S aldık bir tane. Ee, Party M S satın aldım bir tane denemek için. Biraz pahalıya geldi. Bakalım ne gözüküyorsa bir G B para verdik
Evet arkadaşlar, eşeğe bir daha tanıt demişsin arkadaşımın biri. Bu bizim eşeğimiz.
Party M S'ye. İçeriğinden ne atacak ne çıkacak inan bilmiyorum. Hem bunun içeriği çıksın diye aldım hem de şansımızı deneyelim diye. Parti ile beraber gireceğiz. Keşke bir Priest soksaydık demeyiz umarım. Canlarına bakalım. Kaç canı var? üç yüz K mı canı var? Bana mı öyle geliyor? <laughs> Umarım böyle bir şey çok zorlamaz bizi. Tek çarla kesebiliyoruzdur. Bir deneyelim. Kaç vuruyor bize? Bunlar bize vurmuyor mu? Acaba bug'dalar mı? Diğer çarlarda da D C pire var ama çok önemli değil. Sanki bunlar vurmuyor kutular ya. Umarım vurmuyorlardır. Drop'u çok güzel duruyor. Bir durdurayım tekrar. Ee, buradan hem takı atma ihtimali var hem de silver bar ve gold bar drop'u var. Tabi bir G B verdik. İçindekiler o kadar eder mi bilmiyorum. Bir bakalım. Boss bizi biraz yoracak gibi. Bakalım. Droplarını gösterecektim. Bunu iki dakika durayım öyle göstereyim sonra keseyim. Vurma sen de. Ee, yüzde bir oranla gold bar atıyor. yüzde iki oranla silver bar. üç buçuk oranla takı atıyor. yüzde yüz oranla da old takılar atıyor. Buradan bizim işimize yarayabilecek Roll Rock olabilir. Old, Old F R belki. Old E P, V P bunlar olabilir. Son boss'u kestik. Bir tane Old Flame Ring attı. Bir tane de Dex dokuz yüzük attı. Bu güzel oldu. Bu para eder. Şimdi bunları pazara koyduğumda seksen M gibi bir para gelecek. Yani satılırsa büyük ihtimalle de satılır. Kurdum ben bunu pazarı. Running pack'leri bastık ama çok fazla kar edemedik. Çünkü çok fazla yandı. Şurayı açabiliyor muyum? Açamıyorum ama bakın hepsi violet, violet, violet. Sadece üç tanesi geçti. Şuraya kadar doluydu burası. Çok yaktı. yüzde otuz oranla yapacak bir şey yok. üç tane bu alacağız. Bunları da artı altıya deneyeceğiz. Yani çok kar beklemiyoruz şu an. yüzde elli birinciyi yaktık. İkinciyi de yaktık. Bir tanesi geçti. <laughs> Kötü oldu. Yani hmm, Şu an bunu satsak kaç para eder? Artı altı Iron Impact yirmi M'den fazla eder. Yani çok kar bırakmadı diyebiliriz. Çok az geçti artı altıya. Eğer hani düzgün geçseydi biraz kar ettirebilirdi. Ama bu şekilde herhangi bir karı olmaz bize. Trinalar çok bağlanmış. on beş M, on yedi M diyorlar. Biraz fazla bizim için. Bir tane trina alıp deneyecektim. yirmi bir M'e koymuş arkadaş. yirmi bir M'e biz koyarsak bunu kırk dokuz M paramız olur ve bir sürü de kağıt harcadık. Zarar ederiz. Ee, artı yedi yaparsak acaba ne kadar eder? Hiç bilmiyorum. on yedi M, on dokuz M. Yani biraz fazla istiyorlar trinalara. on yedi M'den başlıyor trina. Biraz pahalı gibi geldi ya. Yan çarımızdan bir tane trina mı atsak bu çara? on beş M'e de var. on beş M varsa bunu kullanalım. Bir tane trina çektik on beş M'e. Yani <laughs> buranın maliyeti kırk M. Geçerse kurtarır. Geçmezse yapacak bir şey yok. Bakalım. Hadi oğlum.
Kanka yok. Abicim beni bir bırak.
Yap şovunu. Yaptı şovunu. Geçmeyerek. Burası kırk M zarar saydı bize. Yani parti mesleği denemeyin. Para, hani nakit para verip parti mesleği denemek biraz şey oluyor. Kötü. yüz M gibi para ayırıp eğer parti mesleği deneyecekseniz aklınız olsun. Denemeyin. Biraz sıkıntılı bir durum. Bir tane Hellblood'umuz var Allah'tan. Onu da dediğim gibi on üç on beş M'e satarız. Ya aslında şey mi yapsak? Bir saniye. Nerede bizim okçumuz? Bir şey satılmış mı onda? Old F R satılmış. Ve e, ne S T R takının biri daha satılmış. Güzel. <laughs> Ah, güzel. Güzel bir mesajlaşma yöntemi. E, bir G B para var. Şöyle yapalım. Hemen Hellblood vardı bir tane ya. Onu biz çözelim aslında hemen. Nerede? Ver bu çara kardeşim. Sen basamıyorsun onu. Ver. Hemen onu biz bir gösterelim nasıl basıldığını. Selam canım. Ver, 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 ver. dokuz M'de paramızı ver. Tamam, şunları da ver. Bunlar da bize belki lazım. Şimdi. Şimdi anvil nerede? Gel bakalım anvil kardeş. Artı beş, artı altıya kadar mı acaba ya? Yok, beşe kadar ya. bir, beş, altı, yedi. Aynen. yirmi M para harcayacağız buraya. beş yapacağız düzden. beşten sonra trina atacağız. Hani beşe de trina harcamak istemiyorum. Biraz oranlar cins üzücü oranlar ama olsun. Hemen deneyelim. üç oldu. dört oldu. <laughs> dört olmadı.
dört olmadı. O zaman Reb üç oldu. Biz artık bu iş bizi yormaya başladı. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Şöyle yapacağız. Ver buddy. Bari biraz upgrade yapıp hani birazcık damage'imizi upgrade'lesin o zaman.
Ne olacaksa olsun amına kodumun, ne olacaksa olsun.
O kadar şanssızlık oldu. Bugün bunu verirsin artık yani. Uğraştırmasın yüzde elli şansla. Verdin gittik. <laughs>
Arkadaşlar, şu anda batmış durumdayız. Sıfırız.
Aa, başım ağrılar giriyor. İkinci yaktığım e, quest oldu bu bu arada. Hiç memnun değilim bu durumdan. Bu hal beni geriyor. Bu hal beni mutsuz ediyor. Ne yapacağız? doksan M paramız var. Kötü oldu. Yani Reb üç yapmak istiyorum. Alt üstü bir Reb üç istiyoruz yani. Ne olabilir? Ne kadar zorlayabilir ki bizi yani? Oo. Bir tane Helenit bulalım. İşte bu nasıl bu kadar para ediyor? Yoruldum. Kamp değiştirelim. Bow'umuzu yaktık. Her türlü bir tanesi iyi olması lazım zaten artık. Şimdi bir tane bes alalım. Video yarıda kesilmiş. Eagle'ı dörde trina atalım dedik. En azından geçerse bir tane trina cebimize kalsın dedik. Yandı. Yani bilmiyorum. Bugün, dün, bugün ve gelecek günlerde hepsi sanırım bize karşı oynuyor. Yapacak bir şey yok. En son e, Eagle Eye denemiştik. Bunu yakmıştık. Daha sonra e, Char'a biz artık dedik ki bu kadar şey yapmayalım. Boş yere e, upgrade denemeyelim. <laughs> Upgrade yapamayacağımız bir item alalım dedik. E, böyle bir item aldım. Engine Bow. Onu üç yüz elli M, üç yüz yetmiş M gibi bir fiyata aldım. E, diğer eksik olan takıları da Dex dokuz takıları ayarladım. E, kokları aldım zaten. Şu an e, Duskorp'tayım. Burada rahat bir şekilde farm atabiliyorum. K S de yemiyorum tek attığım için moblara. E, kutuları da alıyoruz. Dünden beri burada güzel bir G B falan para kastım. Hani çok bir şey değil ama en azından cebimize para girdi. Yan çarla pazar yapıyorum. Bu çarın burada bir süre e, kamplar artık kapandı. Değişmiyor. E, kamp üçe geçmek için E, on K S N P istiyor. Biz de N P kasmadık. Onun için bu kampta takılacağız. Upgrade ile işimiz kalmadı. Bu silahı aldığımız için. Çok iyi bir silah değil ama e, herhangi bir tem basmama gerek kalmıyor. Uzun bir süre beni idare edecektir. Böyle devam ediyoruz. Elle farmı biraz bıraktık. Artık biraz geniye de takılacağız. E, bu süreç bu şekilde. Burada iki tane favorinim var. Bunları yerine takacağım. Bugün bir tane de e, on üç tane kutu vardı. Onları kırdım. İki tane F R attı içinden. Bu güzel kar ettirdi bize. yüz on M'den sattık tanesini. Yani şu an dört beş G B gibi paramız var. Biraz biriktireceğim. Çünkü biliyorsunuz cumartesi günü e, G B satın alımı olacak. <laughs> Onun sürprizini bekliyoruz. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Biz de G B satmaya çalışacağız. E, App'in World sitesine bu alımları bekliyoruz. G B'yi elimizde tutuyoruz. Eğer varsa G B'niz elinizde tutup direkt siteye de satabilirsiniz siz de. Videoyu burada durdurayım. Upgrade artık bizim için bitmiştir. Sadece farm'a odaklanıyoruz. Herkese iyi oyunlar dilerim.